Bu konudan bir soru gelecek kesin. Buradan da iki soru çıkarsa şahane olur.
Önüne bak.
O kadar çalıştım. Yine de heyecanlanıyorum.
Hadi görüşürüz.
Nereye?
Derse gideceğim.
Bana başarılar dilemeden nereye?
Başarılar.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Öğrenci belgesi almak istiyorum. 0671 027 Necla Tekin.
Nereye vereceksiniz? İsim mi belirtelim yoksa ilgili makama mı diyelim?
Almanya konsolosluğuna. Yaz tatilinde Almanya'ya gideceğim de vize için lazım.
Alo. İyi günler. Oğuz Bey'in odasını bağlar mısınız? Oğuz Ayhan. Efendim? Yok mu? Ama çıkış yapmadı değil mi? Hala otelinizde kalıyor yani. Daha ne kadar kalacak belli mi? Almanya'dan bir paket yollayacağım da onun için. Hafta sonuna kadar orada. Peki. Yok, notum yok. Teşekkür ederim.
Alo.
Ne yaptın? Aldın mı öğrenci belgesini?
Aldım aldım. Pasaport için emniyete gideceğim birazdan.
Yakındayım ben. Gelip alayım seni, beraber gidelim.
Tamam. Oradan da konsolosluğa gideriz. Ne zaman gelirsin sen?
2 dakikaya okulun önündeyim.
İyi o zaman. Tamam hadi çıkıyorum ben de.
Necla? Sen derse girmedin mi?
Yok. Hoca gelmemiş de. Senin sınavın nasıl geçti?
İyi. Selin aradı şimdi. Gelmiş, İstanbul'daymış.
Ah gözün aydın.
Birazdan burada olacak. Beraber bir şeyler yaparız değil mi?
Çok isterdim ama işim var benim. Ferhunde ablayla buluşacağız. Alışveriş falan yapacağız da. <laughs> Söz verdim şimdi. Başka zaman çıkarız Selin'le. Hemen yarın dönmüyor herhalde.
Bir haftalığına gelmiş.
Oho, bir haftada çok görüşürüz. Neyse canım ben gideyim, geç kalıyorum.
Ben de cevaplarımı kontrol edeyim, çıkacağım.
Selin'e selam söyle. Kusura bakmasın olur mu?
Hı hı.
Burada ineceğim. Buyurun. Necla?
Ne haber canım?
İyi.
Alo, abi geldim ben. Tamam.
İnşallah bir sorun çıkmaz. Hemen verirler pasaportu. Ay bir de hazır değil diyorlar mı? Çok bozulurum valla.
Canın sıkkın senin, ne oldu?
Niye taktın o yüzüğü?
Çıkaracaktım, unuttum. Akşam sen gelip öyle söyleyince, yani numara yaptın ne bileyim. Ben Leyla'yla gerçekten barıştın sandım.
Sen de hemen Cem'le barıştın.
Çok kızmıştım sana. O hırsla aradım. Sonra pişman oldum ama ne yapayım? Sabah sabah da öyle eve gelince bizimkiler bir şey anlamasın diye oynamak zorunda kaldım.
Sinir oluyorum ya. O adamın senin etrafında dolaşmasına dayanamıyorum.
Ben Leyla'ya dayanıyorum ama.
Bir yola girdik. Dönüş yok artık Necla. Yok değil mi?
Yok canım.
Hı.
Abicim.
Canım hoş geldin. Bu sefer çok özledim seni.
Ben de. Nereye götüreceksin beni?
Sen nereye istersen.
Boğaz'ı özledim. Gidip balık yiyelim.
Tamam olur. Kusura bakma Necla gelemiyor.
Gördüm biraz önce onu. Bir arabaya bindi. Seslendim ama duymadı. Acelesi vardı herhalde.
Evet yengesiyle buluşacaktı.
Tam seçemedim ama arabadaki erkekti galiba. Uzaktan gördüm. Kadındı belki, bilmiyorum.
Nasıl bir arabaydı? Yeşil metalik mi?
Yok, siyah jip. Acaba kim olabilir ki? Kimin siyah jipi var?
Eniştesinin. Dur bir arayayım bakayım.
Ne oldu?
Şarjı bitti herhalde. Hadi gidelim mi?
Hadi.